Sen gittin ya paramparça olmuşum, ben sevdamı yüreğime gömmüşüm. Sen gittin ya paramparça olmuşum, ben sevdamı yüreğime gömmüşüm. Senden ötesine gayri saymışım, hasretinden karaları bağladım. Senden ötesine gayri saymışım, hasretinden karaları bağladım. İçim yandı bir kere, sensizliğe yok çare. Yağmur olsam çöllere, imkansıza ne çare. İçim yandı bir kere, sensizliğe yok çare. Yağmur olsam çöllere, imkansıza ne çare. İçelim.